Namaz kılarken torunum sürekli başörtümü çekiyor, seccademi bozuyor. Ben de elimle hafifçe itiyorum. Namazım bozulur mu?
Hı hı.
Evet hocam.
Namazda telefon kapatmak namazı bozmaz. Mesela telefon, müşteba nerede? Ya da beni beni birisi çaldırsın arkadaşlar.
Ben çaldırayım sizi hocam.
Evet, beni benim telefonum çalsın.
Hemen çaldırıyorum sizi hocam. Ee, hocam önümüz...
Ben de namazdayım mesela. Namazdayım. Telefon çalsın. Açık un- unutmuşum. Normalde kapatmak, camiye girdiğinde, namaza başladığında en azından telefonu uzağa bir yere koymak, kapatmak esastır. Şu hareket, bak ne yaptı? Bir daha çaldır istersen. Çıkarmama gerek yok ki. Düğmeleri var bak. Bu namazı bozmaz. Telefonun çalması, hele başka camideysen, başkaları varsa çok çirkin bir şey. Ne yapacaksın? Hemen tek bir tek elinle, tek hareketle. Ama şu bozar. Bir daha bir daha yap, bir daha çaldır.
Çaldırayım mı hocam hemen?
E bu bozar. Bu namazda böyle yapılmaz.
<laughs> Evet.
Evet.
Şimdi hocam zaten önümüzdeki hafta Perşembe günü hocam namazda yapılan hareketleri detaylı bir şekilde inşallah işleyeceğiz hocam.
Evet. İnşallah.
Hangi hareketler namazı bozar, hangi hareketler namazı bozmaz? Onları önümüzdeki hafta Perşembe günü inşallah.
Şimdi başörtüsünü, başörtümü çocuk çekiyor diyor. E çeksin. Şu elinle şöyle düzeltirsin. Bununla düzeltirsin. Ama çocuğa şşt dersen namaz bozulur.
<laughs> Evet. Evet.
Böyle ses çıkarırsan namaz bozulur.
Evet.
Evet.
Sevgili seyirciler, tekrar ben hediyelerimizi hatırlatmak istiyorum. Kalemli Kur'an-ı Kerim, deri kaplı Kur'an-ı Kerim ve Kabe kaplı Kur'an-ı Kerim üç tane hediyemiz var. Bunlar için ilk şifreyi verdim. İkinci şifreyi de biraz sonra vereceğim. Programın sonunda hattımızı düşüren ilk üç izleyicimize bu üç tane Kur'an-ı Kerim'i hediye edeceğiz. Ve şimdi yine mikrofonumuzu halka uzattık. Halkın sorularından alalım.
Mustafa Hocam, emekli maaşı miras sayılır mı?
Ben şimdi yıllardır Allah Allah rızası için herkese elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Kimine borç verdim, kimine maddi manevi destekte bulundum hastaya. Ama ben zor duruma düştüğümde hepsini sırt, sırtına döndüler ve beni, yani iyilik yaptığım insanlar sırtımdan vurdu. Ama hepsi de gülüyor yani. Hepsi de benim hakkım çıkmadı. Neden ben üzülüyorum yaptığım yardımlar dolayısıyla niye ben üzülüyorum? Onlar başına niye bir şey gelmiyor? Ben, niye ben hani iyilik yapan, merhamet eden insanın başına geliyor, ağlıyordu. Onlar benim hakkımla yaşıyorlar. Nasıl oluyor bu?
Evet hocam, buyurun.
Şimdi birincisi, emekli maaşı insan ölünce e, varsa kızı vesaire eşi ona kalıyor değil mi?
Evet hocam. Bekarsa ve çalışmıyorsa.
Bekar şart, şartları var.
Evet ve çalışmıyorsa, sigortalı değilse.
Dolayısıyla bu şartları kime taalluk ediyor, kimi tutuyorsa onun alma hakkı var. Bu miras sayılmaz. Yani şimdi devlet diyor ki ben eşi ya çalışmıyorsa veya yalnız maaşı yoksa ona veriyorum. Veya dul bir kızı var, ona veriyorum. Bu mirastan farklı bir şey. O sen oradan alıyorsun babamın maaşını, bize de ver. Yok, o devlet ona miras olarak vermiyor. O babası hayatta olsaydı ona bakacaktı ya. Babası hayatta olmadığı için bakacak kimsesi kalmadı. Devlet doğrudan ona veriyor. Senin orada hakkın yok. Kardeşler oradan bir şey istemesinler. Çalışan kardeş bir şey istemez. Bunun için sorulduğunu sanıyorum sorunun.
Evet hocam, muhtemelen hocam. Evet.
Diğeri, iyilik yaptım hep kötülük görüyorum. Niye böyle başıma geliyor bunlar? E, iyilikler e, kıymetli olduğu için, iyiler kıymetli olduğu için her iyilik yaptığımızda hep iyilik görseydik, iyilik yapmanın bir anlamı kalmazdı. Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez derdin. Sen de iyilik yapardın. Ama iyilik yaptığın halde kötülük görüyorsan ya da mahrumiyet veya bir başka şekilde engellemelerle karşılaşıyorsan, buna rağmen tekrar iyilik yapıyorsan çok kıymetlisin demektir. Değerin artıyor, derecen artıyor. Bela ve musibetler sadece bize mi geldi? Allah'ın en sevdiği kullara, peygamberlere de geldi. Bela, musibet, hastalık. Eyüp Aleyhisselam'a en büyük hastalıklar geldi. Musa Aleyhisselam Firavun'un zulmünden kaçtı, ta nerelere sığındı. Peygamber Efendimiz mağaralara gizlendi. E, ne, neydi? Suçu neydi peygamber? Ona bela musibet geliyordu. Derecesi yükselecektir. Öyle bileceğiz. Allah'a havale edeceğiz. Yani her iyilik yaptığımızdan da bir şey beklemeyeceğiz. Beklentisiz yapacağız. Bir insan beklentisiz yaparsa kırılmaz, darılmaz. Ama bir şey bekleyerek yaparsa kırılır, darılır. Onun için alışacağız. İnsanlardan bir şey beklemeyeceğiz. Hep Allah'tan bekleyeceğiz. Cenab-ı Hak birini vesile eder, şöyle olur, böyle olur. Ama veren Allah'tır, alan Allah'tır. İnsanlar acizdir kardeşim.
Evet. Bir izleyicimiz şöyle bir şey sormuş hocam. Yeni evlendiğimizde kardeşim borç istedi. Eşim istememesine rağmen ben verdim. on sene geçti, kardeşim hala vermedi. Eşimin altınlarını ben mi yapmalıyım demiş hocam.
Tabii.
Tabii yani.
Yani eşi vermiyorsa kendisi yapacak, öyle mi hocam?
Tabii mutlaka o kendisi vermiş, vesile olmuş, kefil olmuş bir anlamda. E, borçlu vermiyorsa e, kefil olan verecek.
Evet. Babam mallarını çocukları arasında eşit şekilde paylaştırmadı. Erkek çocuklarına kızlardan üç kat fazla mal verdi. Babam öldükten sonra bu paylaşımı kabul etmeyerek devlete başvursak günaha girer miyiz?
Girer, günaha girer. Baba hayattayken istediği şekilde pay eder. Ha, yanlış yapmıştır. Günahı onundur. Ama zaten kanunlarda da bizim e, İslam kanunlarında da e, bir insanın hayattayken yaptığı tasarrufu bozamazsın ama geriye bıraktığı miras varsa onu bozdurabilirsin.
Evet.
Mira, miras da bozulur. Mirasın dışında hayattayken verdiyse, tapusunda verdiyse onları bozduramazsın.
Üniversite öğrencisiyim. Devamlı olarak namaz kılmaya başladım ama namaz kılmayı bilmiyorum. Video izleyerek bildiğim duaları okuyarak kılıyorum. Günahı olur mu demiş hocam.
Ya üniversite öğrencisi kardeşim ya. Zehir gibi hafızam var. Otur on dakika ezberle üç tane sure. Videoyu karşıda okuyorsun, bilmem ne yapsın. Ya hani yetmiş seksen yaşında bir koca karı annemiz, ninemiz olsaydı yap derdim de sana demem. Sen hemen otur. Nasıl dersin çalışıyorsun, ezberliyorsun, kanunları, kuralları, maddeleri. İki tane sure, Allah'ın suresini ezberlemiyorsun kardeşim. Bu ne tembellik.
Evet. Şimdi sevgili seyirciler, ikinci şifreyi vereceğim ama Gaziantep'ten bir misafirimiz var. Onu ağırlayalım. Ondan sonra ikinci şifreyi vereceğim. Alo, hoş geldiniz efendim. Lale Demir.
Evet, hoş bulduk. Günaydın efendim.
E, günaydınlar efendim.
İyi yayınlar.
Sağ olun, buyurun alalım sorunuzu.
Ee, merhaba hocam.
Merhaba kızım, buyur.
Ee, ben geçen sene Ramazan'ın başında e, doğum yapmıştım. E, dolayısıyla bir ay boyunca Ramazan tutmadım. E, bu sene bu Ramazan gelmeden geçmiş, yani geçen sene Ramazan e, yemedi, yani yediğim orucu tutmak zorunda mıyım, yoksa şu an bebeğim on aylık, daha emziriyorum. Bunu birkaç sene sonra tutsam olur mu?
Olur. Çocuğun e, kendi ayakları üzerinde duracak şekilde güçlenince, sütten kestiğinde, sen de sağlığın yerindeyse bir ay peş peşe tutman gerekmez. Ara ara tutarsın. Şimdi de gücün yettikçe aralarda tutma imkanı varsa tut. Ama illa e, hemen şimdi tutman gerekmez. Çocuğun olduğu için böyle söylüyorum. Eğer çocuğun olmasaydı Ramazan gelmeden onları tamamlaman doğru olurdu.
Evet, başka sorunuz var mıydı?
Çok teşekkür ederim hocam.
Sağ ol kardeşim.
Yok, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. İyi yayınlar, iyi günler.
Sağ ol.
Sağ olun.
Allah hayırlı eylesin anaya babaya.
Gaziantep'e selamlar, teşekkürler. Mustafa Bakşi, selamünaleyküm. Umre'ye giden hac farz mı olur demiş hocam.
Aleykümselam.
Teşekkürler.
Umre'ye gidene hac farzı olmaz.
Evet.
Ee, umreye giden insan fakirken de umreye gidebilir. Ee, zenginken de gidebilir. Zengin ise hacca gitmemişse önceden umreye gidebilir mi? Gidebilir. Daha sonra o hac yapması farz olur zengin ise. Hac yapmadıysa. Ama ben umreye gittim, hac bana farz oldu. Yok, farz olmaz. Sen fakirsen yine hac zengin olunca anca farz olur.
Evet. Aysel Hanım şöyle bir şey yazmış. Selam hocam, benim kızım süt kardeşle evlendi. Biz istemedik, konuşmuyoruz ama seviyorum dedi gitti. Biz onunla dargın duruyoruz. Günah bizde olur mu demiş hocam.
Yüzde yüz süt kardeş olduğu biliniyorsa, gerçekten o kişi evlendiği kişinin annesini em, emmişse onunla evlilik olmaz. Nasıl olur diyor Peygamber Efendimiz. Bu nasıl olur diyor duyunca e, biz de böyle bir evlilik yapanı konuşmayız.
Ya.
Haram işliyor. Her an haram işliyor o. Günah işliyor. Ama süt kardeşliği gerçekten doğru mu? Bunu araştıracaklar. Ehil olan bir hocaya tekrar soracaklar, iyi bir hocaya. Aynı e, anneden e, doğan çocuklar, bir başka anneden doğan çocuklardan biri bu kadını emmişse, o emen kişi diğer o kadının çocuklarıyla süt kardeşi olur. Bu emen kişinin kardeşleri o kadının çocuklarıyla süt kardeşi olmaz.
Olmaz. Sadece emenler.
Emenler kardeşi olur. O zaman bunu iyi tahlil ettirmek lazım. Bir, bir de doyasıya emmeyi esas alan mezhepler var. Onu da e, esas alarak kurtar, kurtarılabilir. Evlenmişler bunlar mesela. Ya bunlar üç defa emmemiş, beş defa emmemiş. Bir sefer emzirmiş, bir sefer o da emip doyup doymadı da belli değilmiş. Kurtarır böyle bir şey bazı şeyler.
Evet hocam.
Ha, ama bu kadın bunu iki ay emzirmiş, üç ay emzirmiş. Hem de emen çocuk o kadının kızıyla evlenmiş diyelim mesela. Olmaz böyle. Bu öz kardeşidir artık o.
Tabii hocam.
Süt kardeşi demek, öz kardeşi demektir.
Evet hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.